Evet, ikinci bölümdeyiz.
Baker Company, listen up. This is the big one.
Tamam. Görev veren adam buydu.
Operate Air and seaborne invasion of Normandy by three of our three divisions.
Burası neresi? Bir yerler sayıyor da. Utah, Omaha, Gold, Juno, Sword. Amerika, İngilizler var.
Canadian Division will hit Gold, Juno, and Sword beaches.
Juno'yu anlamadım. Gerçi Almanlara karşı savaşıyoruz.
British 6th Airborne Division will be landing here.
Beraber mi savaşıyoruz?
At the same time, the 101st will be landing in these areas.
Uçakta buradaki bölgelere ineceğimizi falan söylüyor galiba.
In this region, when those troops are mobilized into a counterattack on the road.
Anlamıyorum ki dediklerini, öyle dinliyorum. Ya oradan oraya gideceğiz.
The 101st is going to make sure that doesn't happen.
Uçakta bak, uçak şey var. Büyük mü uçakta bizi atacaklar bir yere. Tamam, biz oradan oraya devam edeceğiz.
Baker Company, that's us. Find this causeway here.
Öyle bir şeyler diyor.
So I want all of you to learn the objectives of every unit in both the 101st between several German garrisons.
Daha sonra da denizden çıkarma olacak o zaman daha sonra bak. Aa, gerçek fotoğraf.
Luck.
Aynen. Hava inişi yapacağız. 1944'te gerçekleşmiş bu. Evet. Benim kankalar nerede? Buradan gideceğiz diyor.
2,000 years later.
Bir şeyler dedi ama. Ne var şimdi bende? Bunu değişemiyoruz değil mi? Evet. Dur. Tamam bu.
Amadım, bemedim, cemedim, demedim.
Aa, bu olsun ya. Oğlum adam vurduk da burada adam var mı ki ama? Adam yok.
Neredesiniz lan? Nerede?
Vurdum. Buradan mı gideceğiz? Dur bakayım. Aa, bu ne? Ana. Ölmüş lan adam. Görüşürüz yavrum. Ne konuşuyorlar la bunlar? Dama mı oynuyor bunlar? Aa, hareket etti. Hareket mi etti o?
Kımıldamayın lan. Kur'an'ıma hepinizin kafasını para piçk ederim ha.
Dur ya da izleyelim. Evet. Easter egg falan var mı ki acaba burada? Böyle bekliyor. Bir şeyler yapıyor. Biraz bekleyelim. Hatta ben çekirdek alıp geleyim. Öyle bekleyelim. Hemen geliyorum. Şimdi easter egg var mı bakalım. Aa, he açmışım. <laughs> Evet. Bekleyelim. Ya, o sırada çekirdek aldım ben.
Bunlar da bir şey olmayacak ya. Çekirdek bitti lan. Oğlum buz gibi olmuş şu çay ya. Ya soğumuş oğlum bu. Tamam hiç direkt yok.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Vay taktiğe bak. Ne yaptı lan öyle o? Ses ne?
Komutan Logar.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ha. Buraya gitmemi istiyor. Yatan da görmesinler bari dur. Hı hı. Adamlar geliyor evet. Lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Vuracak la beni. Bu adam ha düştü. Makineli adam var. Vurdum. Onu da vurdum. Hala buraya şey yap diyor ya. Ne alakası var? Hadi. Aha evet. Adamların hepsi orada. Bekle, wait me, wait me. Var mı adam burada?
İki elinle siper et elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
Aa dur. Oraya bomba mı at dedi. Atayım. Tamam. Güzel ölmüşler. Ananı avradını. Ah. Beynimden vurulmuşa döndüm. Ne oldu oğlum orada? Tamam buraya geliyoruz. Burada attık bombayı. Öldü. Mermi doldurayım. Tamam, bizim adam şurası açılacak. Of dur. Tamam. Adam öldü lan. Bu nereden geldi lan? Yardım gönder, yardım gönder. Yukarıda adam var. Devam et. Yukarıda devam et. Oğlum devam et. Aman sikeyim devam.
Ah, çekilsene ulan terbiyesiz.
Bu ne? Tamam kimse yok. Burada var mı? Yok. Aşağı ineceğiz. Burada vardı adam. Vurdunuz mu hepsini? Hepsi ölmüş. Orada bir şey var demek. Baksana. Nerede? Ha. Tamam hadi geliyoruz. Bas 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 bas. Eğilerek mi gideceğiz?
Evet. İkinci bölüm de bitti. Daha sonra sizlere beraber görüşmek üzere.